Var amına koydum salağa. Sana diyorum, sana cevap versene bana. Amcık sana diyorum. İnsan gibi soruyorum bak. Ararım anneni şimdi. Batu bana yayında cevap vermiyor. Yayınımı baltalıyor derim, görürsün. Alo. Zehra abla iyi geceler, rahatsız ediyorum ama. He, uyumamış mıydım, tamam. Abla Batu'yu yayınıma çağırdım. Girdik beraber oynayacağız. Yayınımı baltalıyor. Konuşmuyor benimle. Cevap vermiyor. Tilt oldu. Şuna bir bakar mısın abla ya? İzleyiciler kaçıyor. Ekmeğimle oynuyor ya. Bir de İstanbul'a taşınacağım. Bir sürü kira mira borç. Bir saniye Zehra abla, bir saniye. Vallahi bir sürü borca girdim abla, taşınacağım. Yok böyle olmaz yani. Tamam tamam, çok teşekkürler. İyi geceler Zehra abla. Selamünaleyküm. Gözüküyor mu şey? Yılanım.
Mi giriyor?
Var var, nasıl kaçacak amına koyayım? Kaçtım ya. Fuck fuck fuck. Can you say balon aslan?
Balon aslan. Balon aslan.
Aslan götten verdi verdi verdi.
Aslan verdi verdi verdi.
Bro, I'm gonna report you. No joke.
Ne dedin? Maç
Okey. Orospu çocuğu.
<laughs> Can you say aslan götten verdi verdi verdi. Aslan, aslan götten verdi verdi verdi.
Verdi verdi verdi.
Can you say balon aslan? Balon balon.
Balon aslan verdi.
Big balon aslan.
Guys, push B guys. Kanka kurt atarım. Kur'an çarpsın kurt atacağım şimdi. Direkt mi yapıyorsun oğlum?
İstanbul'a gelince.
Darbukayı sen çal belki, tamam mı? Bak.
Sen nasıl bir malsın kanka, niye satıyorsun?
Kanka konuşuyorlar amına koyayım ya. Fokus olamıyorum. Neyse, it's just game bro.
All C T already.
Amına orospu. Yaşıyoruz dedim. Biz köpeklerle yaşıyoruz dedim.
Ananı sikeyim.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Ya nasıl kafasına gitmiyor ya? Vol açtı yine buraya kanka. Bak bak bak. Hop al ağzına o zaman.
Öyle bir uçtu ki
ben. Drone kanka.
Ay.
Oh, no my.
With Phoenix on A, you can stay on C. They are always uh, over rotating on A. Okay? Guys, go C and wait. Omen smoke A heaven.
Kanka Adamlar seni mütelemiş. Duymuyorlar.
Duymuyorlar mı?
Galiba susturmuşlar.
Sizin ananızı sikeyim o zaman. Drone açıldı bence ya. Drone'u attın yere bak kanka ya. Kay şöyle kenara kay da ölme amına koyayım. Heh, ölme amına koyayım. Neyim antrenmanını yaptım diye Vandal'la çıkacağım, bir de çıkacağım.
A P'si varsa da ölürsün.
İmkansız öyle bir şey.
Right side, right side. Sağ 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 sağda sağ.
A P almış kanka. Diamond beş ile atmış, kaçırdım mı demiş, kaçırmadım. Felix'i beş ile atmış, Lokma kafa boş atmasın, sıradaki yapmasın, sıradaki editi ona... Sıradaki editi ona sıkıyor.
Çek ne diyor ya?
Ben kazandıracağım eli şimdi, rahatta kal.
Dino, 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 Dino gel, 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 gel. Dino, Dino, Dino gel. <laughs> Amına kodumun çocuğu seni.
Hello.
Hey, why you picking Reyna? Geri zekalı. Niye Reyna alıyorsun lan?
Okay, bye bye.
Hey bro bro, hey I, I am joking.
Ya Semih salak mısın? Batu muydu o
Oğlum Batu'ydu o, biliyorum, trollüyordum o yüzden.
Pushing A right.
Evet, Jet de orada. Kanka dönüyor herhalde ya.
Ananı sikeyim Lego! Aa!